Yiğitler Şehri Yozgat'ımızın tanıtımına katkı sağlaması amacıyla Yozgat'ın kültürünün büyük kesimlere yayılması, Yozgat'ı anlatmak için biliyorsunuz Bozok Film Festivalimizin bu sene birincisini yapıyoruz. Bozok Film Festivali dün onur konuğumuz Majid Majidi Bey Yozgat'a gelmesiyle başladı. Tabii biz yarın akşam açılış törenini, Cuma akşamında inşallah kapanış töreni yapacağız. iki yüz ellinin üzerinde filmin başvurduğu bir festival oldu. Bozok Film Festivali dört kategoriden oluşuyor bildiğiniz gibi. Burada özellikle iki kategori Yozgat ve Yozgat'ı anlatıyor. Yozgat'ın kültürünü anlatacak. Festivalimizin hayırlı olmasını diliyorum.
خدمت خبرنگارای محترم، خیلی خوشحالم که به هر حال امروز در شهر یوزگات شاهد اولین برگزاری جشنواره بزرگ هستیم.
E, Vali Bey'e teşekkür ediyorum. E, Yozgat'ta ilk festivalin gerçekleşmesi için çok mutluyum ve burada da bulunduğum için de ayrıca bir mutluluğumu belirtmek isterim size. E, kültürel festivaller, e, özellikle film festivalleri bir şehrin tanıtımında, kültürünün e, yayınlanmasında e, ve e, genç e, filmciler, yönetmenlerin tanınması, tanınmasında e, çok önemli bir rolü var ve bunun için de burada bulunduğumdan çok memnunum. Bir de benim çok mutluluk duyduğum bir konu var. Yozgat küçük bir şehir, e, evet, ama burada e, sinema bölümü olduğu için üniversitede çok mutluyum ve bir de yüz e, öğrencisi varmış. Bu ayrıca beni daha da fazla e, sevindirdi. Özellikle Sayın Valimiz, Belediye Başkanımız ve Sayın Rektörümüzün bu kadar iş güç arasında sinemaya bu kadar vakit ayırmaları e, ayrıca yine de bana bir mutluluk veriyor. Umarım ki bu ilk festival gerçekleştirdikten sonra yine devam eder ve hatta Türkiye çapındaki iyi ve çok başarılı bir yönetmenlerin imza atma, filmlere imza atmasına sebebiyet verir.